Herkese merhaba. on sekiz Eylül sabaha karşı yirmi beş derece Balık burcunda oluşacak olan Neptünyen bir süper ay tutulması gerçekleşecek ve bir sürecin tamamlanması ve yeni bir sürecin açılması yönünde etkileneceğimiz yılın son tutulmasını sizlere Uranyen prensipte aktaracağım. Öncelikle bu tutulma başka bir tutulma. Uranyen prensipte baktığımızda Koç noktasında Kirke ve Hekate'nin Neptün ile kavuşumunu görmekteyiz. Bu durum bir takım arama kurtarma, yardımlaşma, birilerine asist etme konularını öne çıkarırken bazı yol ayrımlarının içinde yapılabilecek seçimlerimizin yaşanabilecek bazı hayal kırıklıkları ve aldanmaların olabileceğini ve cadde ve sokaklarda inançlara yönelik bazı bağımlılık geliştirilen durumlarda isyanların, anarşinin ya da bazı durumların medyaya yansıması ve beklenilenden fazla çabalama durumlarına işaret ediyor. Aksı Güneş'in ve Ay'ın üzerine getirdiğimiz zaman Güneş, Ay ve Pallas ve Kronos ve Hades'in kombinasyonuyla ve buraya etki eden Atlantis, Odysseus, Child Diana ve Lilith Arachne'yi gördüğümüzde hayvanlarla ilgili konuların, çocukları ilgilendiren sağlık ve eğitim alanında yasaların gündeme gelmesi, öte yandan çalışma hayatında yaşanabilecek ve içinden çıkılamayacak karmaşık durumların neticesinde bir takım seçimler yapmaya itilebileceğimize işaret ediyor. Tutulma yöneticisi Jüpiter'in aksına baktığımızda ise Jüpiter, Uranüs, Juno ve Vulcanus'u, Hygeia ve Apollon'u görüyoruz. Bu da bize bir takım sanatsal başarıların ortaya çıkmasıyla beraber salgın hastalıkların çıkması ve bunun beslenme ve bağışıklık sistemini etkilediği ve bu nedenle de hastalık kapan çocuklar, üzülerek söylüyorum kurban çocuklar ve hayvanlarla ilgili av ve avlanma konuları ve çıkabilecek yasalarla beraber gelen kısıtlamalara ve bu durumlarda tepkisiz kalma durumlarının gerçekleşebileceğini söylüyor. Bir diğer akstaki Vulcanus, Hygeia ve Apollon'da da hastalıkların çok olması ve hastalıklar nedeniyle uzaklaşma, istenmeme durumlarını da verebilir. Aslında buradaki kombinasyonla bulaşıcı hastalık risklerinin ön planda olduğunu söyleyebilirim. Malum gündemimizde maymun çiçeği var. Öte yandan Hades'le beraber olan Pythia'da bazı uzman görüşlerinin yanlış sonuçlara varabileceği ve yanılabilecekleri yönüne de dikkat çekiyor. Yukarı tükürsek bıyık, aşağı tükürsek sakal misali bir durum var sizin anlayacağınız. Venüs'ün aksına geldiğimizde Vulkan Zeus ile birlikte Tora ve Pandora'yı görmekteyiz. Güzel olan şu ki sanatsal alanda güç gerektiren bazı spor dalları, şiir ya da şarkı söyleme gibi dallarda sürpriz başarıları duyabiliriz.
Oldukça zorlu bir ay tutulması kabul ediyorum. Bunu da çok zor bir şekilde yaşayacağımız da ortada. Fakat son olarak şunu söyleyebilirim. Hayallerimize giden yolda doğru stratejiler kurduğumuzda, analizlerimizi yaparken sistemli ve kurallara riayet ederek ve sınırları bilerek davrandığımızda büyük güç elde edebiliriz. Yok, yapamam denilen anda işte o zaman yıkım baş gösterir. Doğumdan önceki sancılı süreçlerden geçtiğimiz doğrudur. Fakat şunu unutmayalım ki değişime ayak uydurmak gerek ve bir o kadar değişime ayak uydururken de özümüzü kaybetmemek, ahlaki durumlara karşı da dikkatli ve özenli olmamız gerekecek. Bir diğer taraftan meridyen ev sisteminde tekrar baktığımızda bu da bizim bu tutulmada aslında ilk olarak çalışma hayatı, asistanlarımız, hayvanlar ve sağlık konularını gündeme getiriyor. Öte yandan iletişim, ticaret, öğrenciler, çocuklar, eğitim sistemi ve akademik konular, aile ve vatan konuları ve uluslararası ilişkiler, yasalar, medya ve mesleki konuları ele alıyor. Bu tutulmadan en çok etkilenecek olan burçlar ise ikizler, başak, yay ve balık burçları olacak. Son iki hafta hayatınızda bazı konular tekrar gündeme geldiyse, bazı şeylerin artık çok canınızı sıktığınızı düşünüyorsanız ya da e, bir şeyi başlatmak ya da yeni bir şeyi e, oluşturmak istiyorsanız şöyle bir dönün bakın bakalım neleri eksik bıraktınız, neleri tamamlamadınız, daha sonradan tekrar önünüze gelmesini istemediğiniz neler var hayatınızda, bunları bir bakın. Yılın son ay tutulmasını yaşıyoruz ve bundan sonraki düğümler aksımız bizim balık başak aksında olacağı için önümüzde on sekiz aylık çok ciddi bir dönemeç başlıyor ve bu on sekiz aya iyi hazırlanmak için lütfen yarım kalan tüm işlerinizi tamamlayın. Mucizeler aksın hayatınıza. Güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.